Merhaba arkadaşlar, ben Buket Ertuğrul. Bugün sizlere bembeyaz travertenlerin, şifalı suların, en yanık sesli horozların diyarı Denizli'yi gezdireceğim. Hepiniz Denizli'ye hoş geldiniz. Denizli'nin sembolü olan Denizli horozu, uzun, ahenkli, güzel ötüşleriyle yöremize en uzak bölgelerde dahi ırklaşmış bir geleneğimizdir. Bölgemizdeki insanların yoğun ilgileri sonucu yöremize ırklaşmıştır. Ve arkamda görmüş olduğunuz Denizli horozu heykeli, camdan 7000 parçayı bir araya getirerek yapılmış olan Türkiye'nin en büyük cam heykelidir. Şimdi sizinle güzel bir Denizli turu yapalım.
Denizli'nin adım adım yolları, olan yolları. Denizli'nin adım adım yolları, olan yolları. Açılıp sarmıyor yarın kolları, olan kolları. Açılıp sarmıyor yarın kolları, olan kolları. Bülbül gibi şakır gider dilleri, olan dilleri. Bülbül gibi şakır gider dilleri, olan dilleri. Armut dalda kız bahçede sallanır, olan sallanır. Yere düşer şekerlenir, ballanır, olan ballanır.
Evet arkadaşlar, sizleri mükemmel bir manzarayla karşılıyoruz. Pamukların içindeyiz, şifalı suların içindeyiz. Eşsiz tarihiyle işte Pamukkale'deyiz. Pamukkale, bulunmuş olduğumuz bölge bembeyaz travertenleriyle dikkatleri üzerine çekiyor. Dünyada eşi benzeri olmayan bir doğa olayı. Peki bu dağın taşın arasında bu doğa olayı, bu bembeyaz travertenler nasıl meydana gelmiş? Hemen size biraz bahsetmek istiyorum.
Bundan 400 bin yıl önce meydana gelen bir depremle yerin metrelerce altından arkamda görmüş olduğunuz bu şifalı termal sular çıkıyor. Bu sular o kadar kireçli ki aktığı her yeri bembeyaz hale getiriyor. Ve düşünün, aradan binlerce yıl geçmesine rağmen hala daha bu beyazlığını koruyor. Bu yüzden turistlerin uğrak mekanı olmayı başarıyor.
Tarihle doğanın iç içe olduğu Hierapolis Antik Kenti'nin de ilginç bir kuruluş hikayesi vardır. Sizlere biraz bundan bahsetmek istiyorum. Bergama Kralı burayı görüyor, bu beyaz Pamukkale'ye hayran kalıyor ve hemen Hierapolis Antik Kenti'nin kurulması emrini veriyor. Hierapolis Antik Kenti Pamukkale'nin etrafında kuruluyor. Antik havuz hemen buranın yanında, Pamukkale Hierapolis'in yanında tam bir şifa merkezi oluyor tarihte burası.
Sizlere Ege müziğinin eşsiz icrası olan Özay Gönlüm'den de bahsetmeden geçemeyeceğim. Yuvalarınız kutlu, günleriniz mutlu, aşlağımız tatlı ola. Yarenimle yarenliğe devam edelim. Güzeli Rabbim sevenleri kavuştursun, kötülükleri savuştursun. Kocaman Rabbim güzel yurdumuzda dışa karşı birliğimizi bozmasın. Kavurmalar kaynasın, koç yiğitler oynasın. Özay Gönlüm 1940 yılında Denizli'de dünyaya geldi. Gönlüm henüz 16 yaşındayken Muzaffer Sarısözen ile tanıştı. Ankara Radyosu Yurttan Sesler programına konuk olarak sanat dünyasına ilk adımını attı. 1966 senesinde yetişmiş saz sanatçıları olarak Ankara'da çalışmalarını sürdürdü. Özellikle Denizli türkülerine sazı ve sesiyle can veren Özay Gönlüm dinleyenlerde derin izler bıraktı. En az çalıp söylediği türküleri kadar fıkraları, taklit yeteneği, şovmenliği ve en önemlisi Denizli ağzını çok iyi konuşması ile folklorun zenginleşmesine katkı sağladı. Türküleriyle dillere destan olan Özay Gönlüm, Zeki Müren gibi birçok ünlü ile aynı sahneyi paylaşma fırsatı buldu. Bir Yeşilçam filminde de başrol oynayan Özay Gönlüm, TRT ekranlarında çocuklara ve tarıma yönelik birçok programda yer aldı. Gönlüm, televizyon ve radyolarda yayınlanan Nineden Mektuplar tiplemesiyle büyük ilgiler gördü.
Pak çıkanla, gönül bağları boş olanla, kavuşup da ömür boyu eş olanla, sevilmeyenle, sevenle, kadere karşı gelenle, gençlerim, yaşdeşlerim, yarenlerim, eşlerim.
Pek çok uzun çalar ve 45'liğe imza atan Gönlüm, kendisi derleyerek TRT'ye kazandırdığı yüzlerce türkü arasından Zobalarında Gurda Meşe Yanıyor Efem, Çözdal Mustafa Ali, Denizli'nin Horozları, Evlerin Önü Bulgur Kazanı, Tepside Tepsi Fındıklar türkülerini plaklara okudu. Ancak asıl satış rekorlarını Ninemin Mektupları ile kırdı. Asya, Avrupa ve Avustralya'da 42 ülkede konser verdi. Özay Gönlüm yöresel icra tekniği, tiyatral yeteneği, yorumu ve Yaren adını verdiği üçlü sazı ile kısa sürede Türk halk müziğinde eker olmayı başardı. 1 Mart 2000 tarihinde solunum yetmezliği sebebi ile hayata gözlerini yumdu. Türk dinleyicileri onu şık takım elbisesi, peruk saçı, kolunda tesbihi, yeleği, ayağında çizmesi, sazının altında serili mendiliyle tanıdı. Hepinizi Denizli'mize bekliyoruz. Ve bir Denizli olarak diyeceğim şudur ki her horoz kendi çöplüğünde ötüyor ama Denizli horozu her yerde ötüveriyor gari.
Denizli'nin horozları bellidir. Ötüver de gülibim bir ötüver. Geniş olam gam zamanı değildir. Geniş olam gam zamanı değildir. Asmam yıkıldı, suyu sıkıldı. Bugün koca kızı görmedim, canım sıkıldı.